Atsız Afşın Yılmaz Başkanımızın sizlere çok selamı var. Güzel kızım, sana bu hediyeleri gönderdi başkanımız.
Toroslar'da ikamet eden herkese ücretsiz olarak psikolojik destek sağlıyoruz. Başkanımızın da hediyesi var çocuğumuza.
Atsız Afşın Yılmaz Başkanımız çok selam var.
Aleykümselam.
Geçmiş bayramımızı kutluyor.
Allah razı olsun sizin.
Biz de çölyak hastamıza bir glutensiz malzemeler getirdik.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı günler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun efendim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Başkanımızın çocuğumuza böyle bir hediyesi var.
Psikolojikmen de biz zora düşüyoruz. Annedir çocuk da hani küçük olduğu için istiyor ki bu tür şeylerde işte geldiği zaman seviniyoruz yani biz de hem illa maddi olarak da değil, düşünülmek güzel bir şey.
Toroslar'da ikamet eden herkese ücretsiz olarak psikolojik destek sağlıyoruz. Size verdiğim poşetin içinde broşürümüz var. Oradaki numarayı arayarak bizden ücretsiz olarak randevu talep edebiliyorsunuz.
Hani çoğu kişi bilmiyor bu hastalığı ama çok var yani. Daha çok hatırlanmak istiyoruz. Çölyak hastası kızım bu. Biraz da dediğiniz gibi hani psikolojikmen de yıkık durumda oluyoruz. İlla maddi yönde değil. Dışarıdan bu şekilde düşünülmek güzel bir şey. Teşekkür ediyoruz.